Merhaba, ben Çağla. Bu kanalı toplumun vicdanı, belkemiği, gücü olan kadınlar için açtım. Ama durun durun, önce biraz başa dönelim. 1979 yılında Hüseyin'den olma, Asuman'dan doğma, mükemmel bir ailenin ikinci kız çocuğu olarak dünyaya geldim. Burada biraz erkeğe benziyorum ama olsun. Canım babam. İlkokuldan itibaren en büyük hayalim balerin olmaktı. Ancak sonrasında 1997 yılında katıldığım Türkiye Güzellik Yarışması'nda birinci oldum. Ve böylelikle 20 yıllık kariyerim başlamış oldu. Sabah programı, sunuculuk, oyunculuk, modellik derken önce Kuzey, sonra Uzay girdi hayatıma. Ve dünyanın en güzel duygusuyla tanıştım. Annelik. İşte şimdi YouTube kanalımda tüm bu farklı rollerimden öğrendiklerimi, merak ettiklerinizi, hayatımın tüm renklerini sizlerle paylaşacağım. Artık birazcık baş başa kalacağız sizlerle ve birçok şey paylaşacağız. İzlemekle kalmayın. Merak ettiklerinizi sorun, cevaplayayım.